Sosyal medyada gördüğümüz ürünleri deneyip onun üzerinden puanladığımız formatımıza hoş geldiniz. Gözünüze takılan ürün var mıydı yakın zamanda hiç?
Çikolatayı görüyorum ama.
Ne çikolatası?
Dubai.
Getirelim Sercan Bey.
Ay.
Trabzon çikolatası.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Duydunuz mu hiç?
Ben görmüştüm Twitter'da.
Yani duyduk. Evet.
Şuna bak, görsel şölen. Nereye gideceğiyle ilgili hiçbir şüphe yok.
Sever misin?
Severim. Hiç bilmediğim için.
Dubai çikolatasından sonra yeni akım bu.
O günden beri aşeriyorum Nazmi.
Ellerini bir göstersene.
<laughs> Ne?
Sabunluk senin elin şu anda ya.
Aa.
Şöyle çevir.
Çok güzel gözüküyor.
Dışı yine Dubai çikolatasına benziyor.
Trabzon çikolatasının içinde ne olabilir sizce?
Bir şey söyleyeceğim. Balık var deme. Balık olamaz.
Hayır, fındık ezmeli yazıyor.
Abi kırıyorum.
Abi sıcaktı.
Kır.
Çok akışkan, çok dağılıyor.
Ama dağılıyor.
Nazmi yağa bak Nazmi.
Cemil abinin aklını yitireceği dakikalar geliyor.
Ağlatır vallahi ağzını suya.
Sesi çok iyi.
Çok büyük bir parça, o riskli bir şey yapıyorsun.
Kır biraz daha.
Kıramadım ki, ısırayım mı?
Çok yoğun yine.
Evet, bayağı yoğun ama çok güzel.
Ama güzel.
Dubai çikolatasından daha güzel.
Evet.
Bir kalıp yersin bunu.
Demir sopayla artık ancak.
10 üzerinden puanınız?
31.
10 üzerinden puanım 43.
Ben 7, tam 8 olsun.
Siz Nazlı Hanım?
Ben 8 veriyorum.
Ben 9 veririm.
9.
Anıl Bey de 9 veriyor.